Doktor Mustafa Atasoy'un bizi uyardığı o içeri girmeyen yakıtı hücreye sokacak olan şey daha fazla takviye almak veya daha fazla yemek yemek değil. İşte bu biyolojik şoktur aslında. Soğukla paslanmış kapıları zorlar, sıcakla o kilitleri eritirsiniz. Bu döngü iftarda yediğimiz yemeğin sizi yaşlandırmasını değil, aksine sizi gençleştirmesine hizmet eder. Profesör Doktor Osman Müftüoğlu hocamızın o meşhur sözünü unutmayın. Yaşlanmak biyolojik bir kaderdir. Ama nasıl yaşlanacağımız ise tamamen bizim tercihimizdir. Şimdi size gerçek bir meydan okuma bırakıyorum. Yarın sabah o her zamanki sıcak duşun sonunda sadece bir dakika soğuk suyu açıp hücrelerine uyan diyecek cesaretin var mı? Eğer o anahtarı çevirmeye, o paslı kilitleri kırmaya hazırsan yorumlarda buluşalım. Soğuk suya ilk girdiğinde ne hissettiğini, kaç saniye dayanabildiğini yorumlarda bizimle paylaş. Bu videoyu o ağır yemeklerden sonra koltukta uykusu gelen ama sürekli yorgunum diyen o kadim dostuna gönder. Kanala abone olarak bu uzun soluklu restorasyon yolculuğunda bana eşlik etmeyi ve videoyu beğenerek bu hayati bilginin daha fazla insana ulaşmasını sağlamayı unutma. Vakur, zinde ve onarılmış hücrelerle kalın.